Efendim, sıcak hava tüm yurdu esir aldı ama Antalya'da termometreler 47 dereceyi bulunca kimse güneşe çıkamaz oldu. Ağaçların gölgesine sığınanlar güneşe adım bile atamadı. Kent nefes alınamaz hale gelince sahillerde doldu taştı.
Antalya'nın aynen sıcak havasını denizde serinlet. <laughs>
Kimi kendini gölgelere, kimi de denize attı. Termometreler 47 dereceye dayanınca nefes bile alamadılar.
Antalya'nın sıcağı hepimizi yani bir türlü alışamadık. Senelerdir burada yaşıyoruz, burada doğduk, büyüdük. Fakat Antalya'nın sıcağına her yaz olduğu gibi alışamadık.
Antalya Ağustos ayının en sıcak gününü yaşadı. Güneşin esir aldığı kentte termometreler 47 dereceyi gösterdi. Sıcak hava halkı yaktı kavurdu.
Antalya'da hava çok güzel. 40 derece sıcaklık var ama hissedilen herhalde 45-50 vardır rahat.
40 derecenin aşağısında değildir diye hissediyorum ben. Ki 45 benim tahminim.
Nem yüzünden sıcaklık çok daha fazla hissedildi. Gölgelere sığınanlar güneşe adım bile atamadı. Gölgeyi yetersiz bulanlar da sahillere akın etti.
Antalya'nın aynen sıcak havasını denizde serinlet. <laughs> Sıcaklardan bunalıyoruz, denizde buluyoruz kendimizi.